Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine bu bir upgrade videosu olacak. Tabi yapabilirsek orası da var. Şöyle benim bankamda 4 tane daha Blue Wing var. Üzerimde de 2 tane var. Toplam 6 tane. Bakalım bunları 7'ye basmayı deneyeceğim. Tabi olursa umarım basabiliriz. Yani eğer çok fazla artı 6 geçerse durabilirim. Yani bilmiyorum. Bir bakacağız duruma göre. Şöyle hemen ben bir basayım artı 3'e. Evet, şimdi ikisi de artı 3 oldu. Hemen deneyeceğim. Yani gerçi acele de etmek istemiyorum ama bilmiyorum, hızlı bir şekilde basasım var hepsini şu an. Şöyle hop. Hadi bakalım gelecek misin? Yandı ya ilki. Şöyle seni de buraya koyalım. Seni de bastım. Geçti. Tamam, güzel. Şöyle 5'e deneyelim. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir 2'ye atayım ben. Tamam. Şunu 2'ye koyalım yine. Gel bakalım hadi. Şöyle bastım. Olacak mı? 5'te yandı ya. Tüh. Neyse hemen devamını alacağım. Üzerimde fazla bulundurmak istemiyorum. Çünkü genelde şey diyorlar. Üzerinizde hani aynı itemden fazla olduğu zaman yanıyor diyorlar ama bilmiyorum. Hurafedir belki ama bilmiyorum. Ben böyle denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Hepsini üzerime aldım. Vazgeçtim daha deminki düşüncemden. Yani ne olursa olsun hurafedir onlar ya. Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Şöyle bastım. Gerçi 1'e 2'ye bastık değil mi biz bunu? Ben niye böyle heyecanlandım ki? Neyse. Acaba tek tek mi bassam? Şöyle artı 4'e sallayacağım birini. Geçti. Güzel. Şöyle tekrar birden devam edelim. Birden 3'e atayım. Pardon, birden 2'ye atayım. Şunu da 4'e sallayacağım. Geçti. Güzel. Şimdi şunu 3'e sallayalım. Tamam. 5'e sallayalım bunu. Bastım. Yandı. Geçen hiç basmak istememiştim Blue Wing'i. Artı 6'ya direkt geçmişti. Şansımıza bugün ne olacak? Hepsi yanacak herhalde yine. Neyse basalım bunu da ya. Bir tane kalıyor elimizde eğer yanarsa. Bir tane artı 4 oldu.
Geçti. Şöyle şunu 5'e bir atalım. Bastım. Ay bu ne ya Allah aşkına. 6 itemin 6'sı da yanacak mı şimdi yani? Şöyle bastım bunda. Bu da yandı maalesef. Allah sen de bildiği gibi yapsın. <laughs> Allah 6 itemi de yaktık ya. Böyle bir şey yok. Ne yapacağız şimdi? Dur ben bankaya bakayım bakayım. Başka basacak item var mı? Onlar da gideyim yakayım bari. Yok arkadaş ben item basamıyorum ya. Ne güzel Knight'ta basıyordum artı 6'ya falan ama burada basamıyorum. Bankada bir tane de Art Sword buldum. Şimdi onu hemen basalım. Ya sen de yanarsan var ya çok üzülürüm ya. Resmen batarız. Tamam. Şimdi 4'e atacağız da. Of. İlk şunu 3'e atsam. Şöyle. Bu geçti diye belki bu da geçer. Şöyle bir ön izleme yapıp basalım. Aa vallahi geçti. <laughs> Allah! Hadi bakalım. Şöyle. Dur basmayacağım. Biraz daha yap. Vay, çok heyecanlandım ya. İlk defa Art Sword basıyorum herhalde ben bu arada. Şöyle bir bozalım. Ay. Şöyle. Hadi bakalım. Artı 6 Art Sword şu an 140 M falan piyasada. Bakalım umarım geçerse. Tabii şans geçmeyebilir. Genelde Arkana'yla basıyorlar ama şu an Arkana pahalı olduğu için yaklaşık 50 M civarında. O yüzden Arkana da almak istemedim açıkçası. Şöyle bastım hadi. Aha vallahi geçti. Artı 5 oldu. Ay çok iyi. <laughs> Artı 5 oldu. Canım. Ne yapacağız? <laughs> Böyle iki tane daha Epic Upgrade Scroll aldım. Yani bir yöntemler denemeye çalışıyorum ama bilmiyorum olacak mı olmayacak mı. Şöyle bunu yakalım dedim de bu da geçti ya. Dur seni bir yakalım. Abi ne oluyor? <laughs> Al bari 6'ya geç de. Yani. Vallahi geçti. <laughs> Oha ya. Bu ne kadar canım, bakar mısın? <laughs> Arkadaşlar bu Warrior Elite göğüslük 25M civarındaymış. Artı 5 Arch Sword da 45M'miş. Yani yaklaşık bir 70-75M civarı biz burada paramızı katladık. Yani bilemiyorum aslında devam etsek mi etmesek mi ama şu Arch Sword artı 6'ya basmayı düşünüyordum. Ama maalesef bu geçti. Yani elimde başka da şey kalmadı. Şunu da ne bileyim çöp yani. Bunu da basacaktım ama hani yakmalık niyetine. Bu geçti. Yani biz yine kârdayız ya valla. Bir yerden ben kurtuluyorum yine, sıyrılıyorum ha, farkında mısınız? <laughs> İyi oluyor bu. Ha, bassam mı basmasam mı? Siz bunları yorumlara bırakın. Ben bunu diğer bölüm en iyisi hani sizin dediğinize göre bir ayar yapayım. Hangisini istiyorsanız ona göre basayım. Çünkü ben şu an kararsız kaldım bassam mı basmasam mı dediğim gibi. Siz karar verin. Siz yorumlarda belirtin bunu. Bu tarz ne bileyim upgrade videoları falan istiyorsanız onları da yazarsanız sevinirim. Bu bölümlük böyleydi. Bir upgrade videosu oldu bizim için. Yine kâra geçtik. Güzel oldu. <laughs> Blue Gaming'i basamadık ama Arch Sword'u artı 5'e, Warrior Elite Chest'i de artı 6'ya basmış olduk. Yani beni çok şaşırttı cidden bu Warrior göğüsün ardı ardına hani artı 6'ya geçmesi beni şaşırttı yani. Çok değişik bir algoritması var bu upgrade işinin. Vallahi ben daha tam çözemedim yani. Umarım ilerleyen zamanlarda yine bir upgrade videosu çekerim. Hem kendimizi denemiş oluyoruz. İyi oluyor bence. Bir şekilde de kâra geçiyoruz. Geçemesek de sağlık olsun deyip geçeriz yani. Yapacak bir şey yok onun için. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.